Ayşe Hocam, Ayşe.
Mücahit.
Yok, hep beraber.
Hayır. Kesinlikle açık. Açık. Ee, bir sıra, sırasını öğren istersen ona göre. Yani konuşma sırasını. Yani ilk kim konuşacak?
Cumhurbaşkanı'nın açıklamayı kaldı. Bilim kurulu üyelerine de doğrudan çıkarın maskelerinizi. Belli koşullar. Buna inanmamak.
Yani bilim, bilim üyelerinde de şey yapıyor. Yani zorluyor.
Yalnız o şey çok kötü. Projeksiyon cihazı yüzlere çok kötü vuruyor.
Arkadaşlar yapmayın, gözünüzü seveyim.
Kapalı yerlerde şart ya maske.
Projeksiyon cihazı çok kötü vuruyor yüzlere ya.
Cumhurbaşkanı'na mı inanıyorsunuz, Türk tabiplerine mi inanıyorsunuz?
Bir beş dakika daha bekliyoruz.
Seçiminizi, seçiminizi yapın. Ve özellikle gençler, evet aşılıysanız evet ama e, hani bizim gibi yaşı biraz daha ileride olanlar risk grubu. Hatırlatırlar.
E, ama onlar yüzü kapatıyor ya arkadaşlar. Nasıl yapsak?
Onun fotoğraf çekilirken belki en sonunda.
Evet, bence şimdi indirebilirsiniz.
Daha sonra da
Ne yapalım? Fotoğrafını çıkaralım. Ha?
Buraya da yine. Sizi bekliyoruz başlamak için.
Bizi uyarıyor.
Bir sandalye daha mı koyalım? Nasıl?
Sandalye daha oraya çek. Bu bir tane sandalye. Diğer
Orada var mı?
Çek.
Evet, değerli basın emekçileri, sevgili yol arkadaşlarımız, bir Mayıs iki bin saygıyla selamlıyoruz. Emeğin, barışın, demokrasinin Türkiye'sini kurma irademizi meydanlarda, alanlarda, yol arkadaşlarımızla omuz omuza göstereceğimiz bir Mayıs iki bin yirmi iki öncesi uzun zamandır birlikte mücadele ettiğimiz emek, barış, demokrasi mücadelesinde birlikte yol aldığımız aydın ve sanatçı dostlarımızın bir Mayıs çağrısı için bugün toplanmış bulunuyoruz. Tertip Komitesi adına geldiğiniz için teşekkür ediyoruz ve burada sözü çok uzatmadan bir an önce arkadaşlarımıza söz vereceğiz ama ondan önce de çok kısa arkadaki pankartta da yansımada da gördüğünüz gibi iktidar dayatmasıyla, sahte delillerle bugün aramızda olması gereken ancak burada olmayan Silivri ve Bakırköy cezaevinde bulunan Gezi sanıkları, Gezi tutsakları arkadaşlarımızı da bir kez daha burada selamlıyor. Kendilerini de tekrardan Gezi ruhuyla bir Mayıs meydanlarında yan yana olacağımız umuduyla hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Sözü Tilbe Hanım'a bırakıyorum. Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Ben alıyordur herhalde. Evet. Birlikte değiştireceğiz. Ekonomik kriz, işsizlik, zamlar, pandemi derken ülkemizde insanca yaşamak bir yana hayatta kalmak bile her gün zorlaşıyor. Bu düzen toplumun işini, aşını, geçimini ve sağlığını korumuyor, aksine tehdit ediyor. Bu düzenin çarkları dünyanın tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten bizleri ezdikçe eziyor. Bu düzenin çarkları zengini daha zengin etmek, bankaların kasalarını doldurmak, şirketleri ihalelerle beslemek üzere kurulmuş. Bu düzenin çarkları sermayeyi sömürecek ucuz emek, yağmalanacak doğaçların hakkını, hukukunu çiğniyor, adaletsizliği büyütüyor. Hakkını arayan ve gerçekleri söyleyen herkes bu düzenin hukuk dışı zorbalıklarıyla karşı karşıya kalıyor. Bu düzenin devamı için demokrasinin son kırıntıları da ortadan kaldırılıyor, seçme ve seçilme hakkımıza dahi el uzatılabiliyor. Bu düzen mağdur ettiği milyonları bölüp parçalayarak ayakta kalıyor. Bu düzenin kışkırttığı cinsiyetçilik, ırkçılık ve göçmen düşmanlığı, mezhepçilik ve savaş politikaları ülkemizin ve halkımızın geleceğini tehdit ediyor. Bu düzen böyle bitmez. Halkı yoksulluğa, açlığa, işsizliğe, borçluluğa ve güvencesizliğe mahkum eden bu düzen Türkiye'nin sırtında bir yüktür. yirmi yıldır ülkeyi yönetenler ve tüm yetkileri tek kişide toplayanlar artık sorumluluktan kaçamaz.
Ülkenin kanayan sorunlarını kendi dışındaki herkese ve her şeye bağlayan bir yönetim anlayışına artık yeter diyoruz. Biz işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler, tüm sömürülenler, yoksullaşanlar ve ezilenler olarak bu düzeni değiştirme, seksen dört milyonun insanca yaşayacağı bir ülkeyi inşa etmeye gücümüz var. Emekten, barıştan, demokrasiden, eşitlikten, özgürlükten ve geziden yana olan herkesi bir Mayıs'ta meydanlarda buluşmaya bekliyoruz.
Ortak basın açıklaması için tekrardan teşekkür ediyoruz. Söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa sırayla söz alabilirler. Ben de buradan mikrofonu uzatırım.
Aslında her şey anlatıldı ve anlaşıldı ama biz tekrardan yine e, bütün sevgili halkımızı, sanatçı arkadaşlarımızı, dostlarımızı bu bizim için önemli olan bir Mayıs mücadelemizde ve özgürlük savaşımızda yanımızda görmek istiyoruz. Duyarlı olan herkesin, emekten yana olan tüm insanların bir Mayıs alanlarında olması hepimiz için önemli. Hepimiz de orada olacağız. Sizi de bekleriz.
Ben Arzu Başkan'a teşekkür ediyorum. Neden? Bana soruyorlar, Rutkay iyi misin diyorlar. İyiyim ama mutlu değilim diyorum. Çünkü mutlu olmam için ne ülke ne de dünya bana bu fırsatı tanımıyor. Ama buraya gelişimde sizlerle birlikte olmak beni umutlandırıyor. Daha doğrusu bu birlikteliği özlediğimi hissediyorum. Bu açıdan bu olanağı sağladığı için başkana teşekkür ediyorum. Sizleri de sevgiyle saygıyla kucaklıyorum.
Ben tam da bir zamanlar Ankara Sanat Tiyatrosu tarafından oynanan Maxim Gorki'nin yazdığı, Brecht'in oyunlaştırdığı, sevgili Rutkay Aziz'in sahneye koyduğu Ala oyununun müziği olan bir Mayıs Marşı'nın sözlerinin karşılığını yaşadığımız zaman dilimlerinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandır. Ancak böyle gitmez, sömürü devam etmez. İki gün önce alınan hukuk cinayeti kararı, Sanıyorum bir Mayıs'ta çok daha güçlü biçimde bütün insanlığın, işçilerin, emekçilerin, aydınların, sanatçıların, yazarların, vicdanı olan insanların onurlarını, şereflerini ve vicdanlarını birleştirerek meydanlara çıkması gerekli bir tarih olarak ve hayata not düşecektir diye düşünüyorum. En kalabalık bir, bir, bir Mayıs düşünüyorum. Büyük bir bir Mayıs. Kadınların, çocukların, işçilerin, emekçilerin yan yana olduğu, inadına halaya durulduğu bir bir Mayıs. Şimdiden kutlu olsun çağrı için başkana ve katılımcı diğer kurumlara teşekkür ederim.
Öncelikle herkese merhaba ve hemen şöyle kurtarayım. Arkadaşlarıma katılıyorum diyerek aktarmak isterdim ama e, çok fazla da söz söylemenin bence çok anlamı yok. Kendim için söylüyorum bunu. Çünkü söz yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Sadece işte hiçbir gece uzun sürmüyor. Mutlaka şafağı var. Ben artık şafak vaktidir diye düşünüyorum, öyle umuyorum. Umarım o şafak gecikmez. Teşekkürler.
Düşünce ve ifade özgürlüğünün olmadığı yerde, olmadığı ülkede insan hak ve özgürlüklerinden de söz edilemeyeceği çok açık, bunu yaşıyoruz. Bugün e, Türkiye Yazarlar Sendikası'nın kuruluşundan söz etmek istiyorum kısaca. Türkiye Yazarlar Sendikası bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasının ardından örgütlenme gereği duyarak yazarlar Türkiye Yazarlar Sendikası'nı kurdu. Ve e, amaç maddesi de şöyleydi. Tam bir söz ve yazı özgürlüğünün gerçekleştirilmesi ve korunması için her türlü yasal mücadeleyi yürütmektir. Buna bağlı olarak hukuki, sosyal, kültürel, ekonomik temel hak ve özgürlüklerini korumak, saptamak ve geliştirmektir. O baskılar karşısında bu mücadele başlatıldı. Bugünkü baskılarla e, o mücadele daha e, büyük bir yere gelmiş oldu. E, neler yaşadığımızı e, ben gençliğimden başlayarak, daha Demokrat Parti gençliğinden başlayarak çok iyi biliyorum. Ama bugün yaşananların hiçbiri o günlerde yaşanmadı. Onun için e, burada diyorum ki bir Mayıs'a e, işçiler, emekçiler, aydınlar, yazarlar, sanatçılar hep birlikte bir arada katılmalıyız. Büyük bir bir Mayıs oluşturmalıyız. Haklarımızı savunmalıyız, özgürlüğümüzü savunmalıyız, demokrasiyi savunmalıyız, adaleti savunmalıyız. En basiti, en basiti yaşamı savunmalıyız. Çünkü yaşayamıyoruz arkadaşlar. Yaşamı savunmalıyız. Bu yüzden e, başımıza en son gelen Gezi'nin hesabını da sormalıyız. Bir de e, denizlerin idamlarının ellinci yılı. Onların yürüyüşlerinin kesildiğinin hesabını da bir Mayıs'ta sormalıyız. bir Mayıs bu e, yıl üst üste hesap soracağımız şeylerle geldi. Yaşadıklarımızın dışında bir de eski yaşadıklarımızın hesaplarını da sormak durumundayız. Ee, çağrınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, halkımız da bu çağrıya uymalı ve alanı e, doldurmak değil, taşırmalı. bir Mayıs alanı bu yıl taşacaktır arkadaşlar.
Dostlarım, kardeşlerim, canlarım, kaldırın başlarınızı yukarı. Suçlular gibi yüzümüz yerde, özümüz darda durup dururuz. Kaldırın başlarınızı yukarı. Bize göz verildi gözleyin diye, dil verildi söyleyin diye, kulak verildi dinleyin diye. El gövdede kaşınan yeri bilir. Dert bizde, derman ellerimizdedir. Ararsan bulursun, verirsen alırsın, inanmazsan bir Mayıs'a gelir görürsün. Hoş geldiniz.
Evet, bu bir Mayıs e, ustalarımızın çağrısıyla gerçekten çok anlamlı olacağını, çok anlamlı olacağını düşünüyorum. Birçok bir Mayıs'lar yaşadık ama en önemli, en direngen, en biat etmeyen bir Mayıs'lardan bir tanesi olarak tarihe geçeceğini ben de düşünüyorum. Herkese katılımları, emeği, örgütlenmeleri, mücadeleleri için teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Tabii ki bir Mayıs'ın önceliği bu ülkenin adalet arayışında, bu ülkenin emek arayışında çok önemli bir tarih. Ancak bu bir Mayıs'ın şöyle bir özelliği var. Bundan önce belki direnenler meydanlardaydı. Bundan önce belki sadece fabrikalarda, işliklerde çalışanlar meydanlardaydı. Belki sadece plaza işçileri meydanlardaydı. Ama sanırım bu bir Mayıs'ın özelliği şöyle bir şeye dönüşecek. Bu bir Mayıs'ta nefes almaya ihtiyacı olan herkesin meydanda söyleyeceği bir cümle olduğunu düşünüyorum. Ve bu cümlenin başlığı da çok nettir. Özgürlük istiyoruz. Özgürlük istiyorsak meydanlarda yan yana olduğumuzu, birbirimize umut taşıdığımızı tekrar tekrar söyleyebilmeliyiz. Ve bir Mayıs bunun için öncü bir güçtür. Ve bu gücün farkında olarak tekrardan nefes almak için, tekrardan yaşamlarımızı savunabilmek için, sanat alanlarımızı savunabilmek için ve en önemlisi gerçekten özgür yarınları savunabilmek için bir araya gelmeliyiz. Teşekkür ediyorum.
Haklarımızdan ve özgürlüklerimizden vazgeçmiyoruz. Sokaklardan vazgeçmiyoruz. bir Mayıs'tan vazgeçmiyoruz.
İktidar iktidarını koruyabilmek için tüm tuşları aynı anda basarken tüm kırmızı çizgilerimize de bastı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu bir Mayıs'ta sadece insanca bir yaşam için değil, insanlık onurunu da korumak için herkesin kendi hakkında söyleyeceği bir sözü vardır. Toplumun her kesiminin koruyacağı bir onuru vardır. Sözünü söyleme ihtiyacı olacaktır. Ben de çok kalabalık, çok kitlesel birbirimizi gördüğümüz, ne kadar kalabalık olduğumuzu hissettiğimiz ve bir ertesi güne çok daha büyük bir moralle uyandığımız bir bir Mayıs hayal ediyorum. Yaşasın bir Mayıs diyorum.
Tekrarlarız, yaşasın bir Mayıs.
Yaşasın bir Mayıs'la başlayayım. Yaşasın bir Mayıs. Biz sinema emekçileri olarak film ve sahne emekçileri Yaşasın bir Mayıs pankartı arkasında bütün sektörü davet ettik. Sinesen olarak. Sinema Emekçileri Sendikası, Oyuncular Sendikası, Sinema Televizyon Sendikası ve sektörün bütün bileşenleri film ve sahne emekçileri pankartın arkasında yürüyecek. Bütün dostları oraya davet ediyoruz. Öncelikle yaşasın bir Mayıs, yaşasın DİSK, yaşasın Sinesen.
Faşizmin hüküm sürdüğü şu günlerde herkesi bir Mayıs'a davet ediyoruz. Yaşasın bir Mayıs.
Evet, çok teşekkürler. Herkese ayaklarınıza sağlık. Bu bir Mayıs'ta arkadaşlar bu düzen böyle gitmez diyoruz. Halkı yoksulluğa, açlığa, güvencesizliğe mahkum eden bu akıl dışı sürdürülemez düzene karşı bir Mayıs sloganımızda olduğu gibi birlikte değiştireceğiz diyoruz. Herkesi bir Mayıs meydanlarına, alanlarına bekliyoruz. Çok teşekkürler, ayağınıza sağlık.